18 yıldır okul ihtiyaçlarınızda A'dan Z'ye her şeyi bulabildiğiniz adres Zeybek Yayın Dağıtım, şimdi de IQ bölümüyle 0-100 yaş arası herkese hitap ediyor.
Eğitim ve iş yaşamından arta kalan zamanlarınızı sevdiklerinizle birlikte zeka oyunları oynayarak, puzzle yaparak veya hobi maket gruplarıyla iyi ve hoşça değerlendirmek için Zeybek Yayın Dağıtım'ın yeni bölümüne mutlaka uğrayınız.
Zeybek Yayın Dağıtım, 6 Eylül Mahallesi, Kızılay Caddesi, Kızılay İşhanı Zemin Katta.
Ama bizim ilacımız hakiki ilaç.
3 yıldır Körfez genelinde yapılmayan uçakla ilaçlama, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Edip Uğur'un çabaları sonucu tekrar başladı ve yaklaşık 800 bin dekarlık alanın ilaçlanacağı belirtildi. Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü ekiplerinin 800 bin dekardaki zeytinliklerde yaptığı kontrollerin sonucunda Ayvalık'ta zeytin sineğinin topraktan yoğun olarak çıkmaya başladığı belirlendi. Bunun üzerine Balıkesir Büyükşehir Belediyesi harekete geçti ve zeytin sineğinin havadan ilaçlanmasına Cunda Adası'ndan başlandı. Havadan ilaçlamanın başlamasına ilişkin Ayvalık'ın Sarımsaklı Mahallesi'ndeki toprak pistte tören düzenlendi. Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur, Balıkesir'in artık büyükşehir olduğunu, Körfez'in de bunu hissetmesi gerektiğini, bunun için belediye olarak ilk aldıkları kararın zeytin zararlılarıyla mücadele olduğunu belirterek Ayvalık, Edremit, Bandırma, Erdek, Burhaniye ve Gömeç'te zeytin ağaçlarını havadan ilaçlamak üzere çalışma yaptıklarını söyledi.
Balıkesir büyük şehir oldu. Bütün şehir oldu. Tabii Körfezimizin de büyük şehir olduğunu hissetmesi lazım. İşte bu ilaçlama, zeytin sineğiyle mücadele, zeytin zararıyla mücadele. Büyük şehir olarak aldığımız ilk karar efendim zeytin sineğiyle mücadele. Ve bununla ilgili biz Ayvalık'tan, efendim Gömeç'ten, Burhaniye'den, Havran ve Edremit'ten arkadaşlarımızı çağırdık. Zeytin sineği dediler efendim Haziran'ın ilk haftası çıkar. Uçaklar kiralandı. Yaptığımız Büyükşehir Belediye Meclisi'nde 3 trilyon 300 milyar bir bütçe ayırdık. Devamlı tarım il müdürlükleriyle temas halindeyiz. Zeytin sineği yeteri miktarda çıktıktan sonra ilaçlama yapılıyor. En son gelen haber efendim Cunda'da yeteri kadar zeytin sineği oluştu, ilacın atılması lazım. Bugün ilk ilaçlamayı atıyoruz. İşte büyükşehirin farkı bu. Bütün amacımız zeytin üreticimize destek olmak. Kaliteli zeytinyağı olsun, kaliteli zeytin olsun.
Üretici mağdur olmasın, malı en iyi şekilde değerlensin. Amacımız bu.
İlaçlama yapacak olan firmanın sahibi ve pilot Ahmet Anılar, zeytinle mücadele kapsamında ilaçlama ihalesini 5 uçakla aldıklarını ifade ederek Balıkesir genelinde yaklaşık 11 milyon ağacı ilaçlayacaklarını söyledi.
Bu Körfez bölgesinde 11 milyon ağaç, 900 bin dekar ekili alanları ilaçlayacağız. Bir önceki sene buralarda birlikler vardı. Birliklerin desteğiyle bu mücadele yapılmıştı. Ancak birlikler desteğini çekince 2013'ünde mücadele yapılmadı ve bu bölgede çok ciddi anlamda zeytin yağının kalitesinin düştüğünü ve zeytin tanesinde sineklerin buruk yaptığını, yani delik açtığını. Dolayısıyla çiftçinin, üreticinin malı burada 10 liraya giderken 5 liraya, 3 liraya satılmaya başlanmış. 30 Kasım'a kadar Tarım İl Müdürlüğü'nün kontrolü da olmak kaydıyla popülasyon, sinek popülasyonu yükseldiği zaman onlar bizi çağırıyorlar. Biz de 5 uçakla işte meteorolojik şartlara bağlı 5 günde mücadele yapıyoruz.